Evet, şimdi tadilattan kalan odunları e, rafın ölçüsünü aldım. Oraya denk gelecek şekilde ölçüyorum. Fazlalıklarını da kesiyorum. Sonra ortalarından da birer tane başka kalasla birleştireceğim. Evet. Kalasların hepsini aynı boyda kestim. Ee, şimdi üstlerinde böyle küçük tahta parçaları var, kıymıklar var. Onları da basit bir zımparayla zımparalıyorum. Ha, mükemmel olmuyor şu anda. Ama bunların hepsi basitçe ben burada işimi nasıl görebilirim? Amacım o ve işini işimi göreceğini düşünüyorum. Zaman geçtikçe daha değişik şeyler öğreneceğim ve daha değişik şeyler yapacağım diye ümit ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Tabii bunların makinaları da var. Aslında bir tane makinam var. Şu an kurmak istemedim. Basitçe yapıp geçmek istiyorum. Daha sonradan da üstüne e, tahta cilasıyla belki e, o pütürleri kapatabilirim diye düşünüyorum. Aslında bu işi yaparken maske kullanmanız işinize yarayabilir. Salgın nedeniyle zaten elimizde bir sürü maske var. Bu tarz şeyler de işimize yarayabilir.
Kalasların kuru olmasına dikkat edin. Eğer ıslaksa bir kısmı yağmurda ıslanmış, dışarıda bırakmıştım. Bugün de e, yağmurlu burası. Dün de yağmurluydu. E, kurumasını beklerseniz daha iyi e, zımparalarsınız. Şu anda ıslak olanları ayırıyorum. Bu da biraz ıslanmış. Kuruduktan sonra bir daha yapacağım. Bu da demek oluyor ki bugün e, bitmeyecek benim raf yapma işim. Yani ahşapların kuruması gerekiyor. Ama problem yok. Zaten burada iş bitmiyor. Yani e, boş kaldım, bugün ne yapacağım gibi bir şey yok. Hiçbir şey bulamazsanız zaten doğaya yürüyüşe gidebilirsiniz. Böyle bir yerde. Köylerimizin çoğunda böyle şansların olduğunu düşünüyorum. Yaylada olabilir, ovada olabilir, dağda olabilir, direkt ormanın içinde olabilir. Bu artık sizin isteğinize göre. Ben dağları ve ormanları çok seviyorum. Bir orman köyü. Dağın üstündeki bir orman köyünü seçtim. İstediğim zaman iki dakikada ormana girebiliyorum. Benim için muhteşem bir şey. Her insanın kendine iyi gelen bir doğal aktivite olduğunu düşünüyorum. Yani bazı insanlar denizle ilgilenmekten çok büyük keyif alır. Denize giderler. Bazıları ne bileyim doğa yürüyüşü, şehrin içindeki bir parkta yürüyüş yapmak keyif verebilir. Ama hepsinin işin içinde bir doğa olayının olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü insanoğlu evrim sürecinde de doğadan geldi. Ormandan geldi, tabiattan geldi. Şu andaki şehir hayatı asıl bizim sıkıntımız. O insanların kullandıkları psikolojik ilaçlar, yaşadıkları depresyonlar, belki geçim sıkıntısı bile hep şehir kaynaklı. Hepsi. Burada köylerde fakir insan diye bir şey yok. Zengin diye de bir şey yok. İyi kötü herkes kendi yetiştirdiğini yiyor. Ee, bir şekilde geçimini sağlıyor. İşte zeytinleri var. Ee, topraklarında yetiştirdikleri mevsimine göre olan sebzeleri, meyveleri var. Dün e, ve bugün burada e, teyzeler uygun arazilere, devlet arazisi olsun, kendi arazileri olsun, kiraz ağacı dikmeye gittiler. Dün bir teyzeyle görüştüm, zeytin ağacı dikmeye gitti. Muhteşem şeyler bunlar. Yani hem doğadan karşılığını alıyorlar hem de doğayı beslemeye devam ediyorlar. Ee, çok güzel bir işbirliği var burada. Bunları gözlemlemek bile benim için çok güzel bir mutluluk.
En azından kendi kendime diyorum ki bunları yapan birileri var. Ve elimden geldiğince ben de bunlara katılmak, kendi bilgilerimi aktarmak istiyorum. Onlardan öğrenmek istiyorum. İnsanın bir atölyesinin olması gerçekten çok güzel. Çok güzel bir şans. Bence her insanın olması lazım. Kadın erkek demeden böyle bir atölyede çalışabilme fırsatının olması lazım. Çünkü hepimiz yaratıcıyız. İnsanoğlunun en büyük özelliği zaten yaratıcı olması. Sürekli zihnimiz çalışıyor. Ve bu tarz basit şeyleri bile yaparken insan gündelik hayatından uzaklaşabiliyor ve e, ilaç gibi geliyor. Sanki bir psikologla konuşuyormuşçasınıza rahatlıyorsunuz. Kesinlikle şahsen bana ilaç gibi geliyor. Evet, işaretlediğim yerden kesiyorum. Hı hı. Evet. Köye gelirken aklıma gelen iyi kötü alet, edevat ne geliyorsa aklıma aldım ve hepsini kullanıyorum. Bunlar basit şeyler, pahalı şeyler değil, ee, ama teknoloji gerçekten ilerledi. Ee, alacağınız basit şeyler bile işlerinizi görecektir. Ee, ben bunu set olarak almıştım. Yanında birkaç parça daha vardı. İnternetten yüz liraya yakın bir ücret karşılığında aldım. Ve bunun yanında beş tane daha parça var. Değişik isimlerini bilmediğim. Çok güzel iş görüyor. Çok keyifli. E, odunlara kavak ağacı dedi evimi yapan usta. Ama burada çınar ağacına da kavak diyorlar. Artık hangi kavak o kadarını bilmiyorum. Şimdi e, hepsini aynı boyda kestim, ayarladım. Altına iki tane şerit başka tahta koydum. Kalas koydum. Ee, üstüne şimdi bunları yan yana çiviyle çakacağım. Dediğim gibi basit bir raf haline gelecek. Ve mutfakta onu kullanacağım. Şimdi parmağımla bakıyorum. Eşit boydalar mı diye. Zaten ahşapları yan yana koyarsanız sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Evet, deneyeceğiz. Hadi bakalım. Olmazsa da artık ona göre bir tecrübe olacak yine bize. Diğer taraftan çıktı diye mi bakıyorum? Çıkmamış. Çivilerin boyu da uygun. Hiçbir sıkıntı yok. Normalde şu e, odunları üzerine zımparaya, zımparalayamadım ama e, komple hazırladıktan sonra kurutayım, öyle zımparalayayım diye karar verdim. Yani bugün hiç olmazsa bu çakma işi bitsin. Raf hazır olduğunda yeniden üzerine zımparalayıp kullanabilirim. Düzgün bir şekilde beklemiş olur. Evet. Evet, evimde tadilattan kalan ahşapları e, aynı boyda kesip ayarlayıp çiviyle birleştirdim ve böyle bir raf yaptım kendime. İnanır mısınız? O kadar keyif aldım ki yaparken. Ya şu basit şeyi yaparken bile o kadar keyif aldım ki anlatamam. Şehrin içinde bir atölyeniz olabilir, apartmanınızın altında, başka bir yerde. Ama istediğiniz gibi gürültü yapamazsınız. İşte köy yerinde bunları da yapabiliyorsunuz. Şu çiviyi çakarken bayağı ses çıktı yani. Ama bir sıkıntı olmuyor burada. Dışarıda da elektrikli testereyle, daha doğrusu benzinli testereyle e, ağaç kesiyorlar yakmak için komşu. E, keyifli yani. Gerçekten bunları yapabilmek keyifli. Yaptığım rafları yerine yerleştirdim. Şu anda gerçekten çok işimi gördü. Buraya e, profesyonel bir dolap yaptırana kadar şu anda böyle bir şeye ihtiyacım vardı. E, gerçekten çok kullanışlı oldu benim için. Hani mükemmel değil zaten, köy hayatında e, bir şeyleri bulmanız, yapmanız e, zor oluyor. Hele benim gibi tecrübesizseniz. Ama bir şeyleri yapmaya çalışmanız gerekiyor. Ee, bir de idare etmeye çalışmanız gerekiyor. Keyif alıyorsanız sıkıntı yok. Ben bundan çok keyif alıyorum.
Şu anda e, işimi görmesi ve benim yaptığım bir şey olması ve ilk kez böyle bir şey yaptım. E, gayet beni mutlu etti. Umarım e, daha sonra daha profesyonel bir şey de yine kendim yapabilirim diye ümit ediyorum. Adım adım ilerleyeceğiz.